Duygu arayınca çok meraklandım. Neymiş bakalım bu kadar önemli olan şey?
Öncelikle Selin'cim, yani bunca işin arasında bana vakit ayırdığın için sana ayrıyetten teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Ancak emin ol Selin'cim, pişman olmayacaksın. Çünkü senin sayende Efe Kaygısız'ın aklına süper bir fikir geldi ya.
Allah Allah.
Şöyle ki, dün gece hani biz barda otururken sen eve dönmek zorunda kaldın ya yemek için.
Evet.
Artık bundan sonra öyle bir şey olmayacak Selin. Mesela bak, sen eve gitmeseydin de yemeğin sana gelseydi nasıl olurdu?
Nasıl yani?
Şöyle yani, sen veriyorsun bana diyet listeni. Kerevizse kereviz, ıspanaksa ıspanak, etse et, neyse. Bizimkiler hazırlayacaklar. Sonra senin verdiğin adrese şak getirecekler. Böylece barda, kafede, bilmem nerede otururken yemek yemek için arkadaşlarını bırakmak zorunda kalmayacaksın. Tabii şimdilik sadece İstanbul il sınırları içinde ama yakında tüm Türkiye'de.
Böyle bir yer mi var? Nerede?
Yok. Yani henüz yok. Ama ilk şubesi çok yakında açılıyormuş.
Hadi ya. Sen nereden duydun?
Ya ben buldum işte yani, sen söyledin, bu fikir benim aklıma geldi yani, ben bu işi yapacağım. Ne diyorsun, tutar mı?
Deli misin Efe? Süper fikir. Böyle bir yer olsa ben çoktan 50 kiloya inmiştim. Öğünü atlıyorsun. Öğünü atlayınca nasıl olsa rejimi bozdum diye hepten ipin ucunu bırakıp yemeye başlıyorsun. Böyle bir yer olsa ne rejimi bozarsın ne de pişmanlık duyarsın.
Ha, ben de onu diyorum ya. O zaman bak şimdi. İşin en önemli kısmına geldik Selin. Selin, benim ilk müşterim olur musun? Evet. 3 tane streç film. Burada. 2 tane alüminyum folyo. Nerede? Hah, oradalar. 6 plastik kutu, 10 tane köpük tabak, 7 tane folyo kutu ve saklama kapları. Evet, her şey burada. Birader sen misin?
Benim tabii, başka kim olacak?
Ne haber? Buradan şey, kaşıklar nerede ya? Ha. Abi tamam, kaşık kalmadı mı?
Söyledin değil mi Aslı'ya yani Mine olayını, hamile olmadığını?
Ha. Söyledim birader, söyledim de pek bir işe yarayacağını zannetmiyorum. Çünkü ikinizin de adını duymak istemiyor.
Ya Deniz, oğlum sen şey hiç düşünmüyor musun? Mine'yi yani, ondan beraber olmayı.
Hayır. Ona da söyledim zaten. Biz birlikte olamayız dedim. Sonra Aslı'yla konuştum. Bana bir şans daha vermesini istedim ama kabul etmedi.
Allah ne diyeyim birader, senin de işin zor.
Of. Biliyorum.
Lan nerede bu kaşıklar ya?
Bunlar ne kardeşim?
Ha gel anlatayım. Gel gel. Oğlum bak, bunlar Efe Kaygısız LTTŞTİ'nin yepyeni projesi.
Tamam, fikir güzel de.
Aa, ayıp oluyor ama Deniz oğlan.
<laughs> Niye ayıp oluyor oğlum? Güzel dedik işte.
Ya dilin sürçtü galiba oğlum, yani güzel değil şahane diyecektin yani, ha? Oğlum ben Aslı'ya da anlattım zaten, yani o da çok beğendi, hemen yap dedi, ben de bak hemen yapıyorum yani. Akıllı kız. Bak bütün malzemeleri falan topladık, her şey burada. Yani saklama kabım, folyolarım, işte köpük tabaklarım, bilmem nelerim falan her şeyim var. Malzemeler, etler, sebzeler, her şey tamamdır.
Peki bu kadar şey nereye koyacaksın? Yani yaptıktan sonra?
Oğlum salak mısın nesin? Nereye koyacağım? Tabii ki... <gasps> Ulan bizde buzdolabı yok. Ben onu hiç düşünmedim ya. Hemen düşünüyorum. Abim. Abim nereye koyacağım? Nereye koyacağım ki? En yakın buzdolabı orada, hem de hijyenik olur. Nasıl, olur mu?
Vallahi olur da nasıl yapacaksın peki? Yani yemekleri. Sen iki yumurta bile kıramıyorsun. Ne zaman omlet yesek kabuk topluyoruz.
Onu da düşündüm birader. Yani aslında bir tek onu düşündüm. Bak böyle flaminyon döle pon pon fülü fülü gibi öyle entel dental yemekleri yengeme yaptıracağım. Öyle işte Arap saçıydı, hindi bağıydı, ne bileyim öyle yöresel yemekleri de Hafize teyzeye şıftırtacağım. Arada bir Ayşe Hanım teyzenin elinde öpeceğiz tabii. Oğlum bak yemekleri alacağım, şahane pişirttireceğim. Ondan sonra şu gördüğün saklama kaplarımın içine koyacağım. Daha bastırmadığım bir kartım var. Onu da içine koydum muydu? Gelsin paralar, gelsin kızlar. Yok, kızlar gelmesin. Sonuçta başı bağlı bir insanız.
Ha, barıştınız mı suyla?
Ya ne suyu ya? Duyguyla barıştık oğlum. Biz sevgili olduk.
Ciddi misin?
Tüh. Tüh. Dur arayayım da gör. Bak.
Alo sevgilim. Nasılsın? Geleceğim mi ya eve?
Bir şey mi oldu?
Yo öyle merak ettim arıyorum.
Ha, Selin'le birlikteyim. Bir şeyler içtik, eve dönüyoruz şimdi.
Tamam güzelim. Selin'e çok selam söyle. Öpüyorum seni.
Tamam Efe'cim, ben de öpüyorum seni. Görüşürüz.
Hayırlı olsun Duygucuğum, sevgili mi yaptın kendine bakayım?
Yok ya, sevgili gibi değil de... Yani birlikte çok iyi vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz da hem.
Peki Efe de mi böyle düşünüyor acaba?
Yok, o daha şey. Ay ne bileyim Selin.
Ne yapacaksın Duygucuğum peki?
Vallahi ben bu aralar öyle çok ciddi bir ilişki falan düşünmüyorum. Böyle devam edeceğiz işte. Hem Efe çok şeker bir çocuk gerçekten.
Peki Burak ne olacak?
Bilmiyor musun olanları sanki Selin? Adam beni terk edip gitti. Aylardır ortada yok. Artık zaten benim için öyle bir adam da yok. Burak diye birini tanımıyorum ben.